Gençlik aşısı içerisinde hyaluronik asit, mannitol, piruvik asit, bazı vitaminler ve amino asitler var. Burada amaç kurumuş cildi ya da canlılık ve parlaklığını yitirmiş mat ciltlere hyaluronik asit sayesinde nem vermek, nemle beraber cildin daha canlı ve daha parlak gözükmesini sağlamak. Aynı zamanda kolajen sentezini arttırmak için fibroblast hücrelerini uyarmaktır. Ne olacak sonrasında? Hastanın cildi bir kere daha nemli, dolayısıyla daha canlı ve daha parlak olacak. İnce kırışıklıklar bir miktar açılacak. Tamamen açılacak demiyoruz ama deri hacimleneceği için bir miktar ince kırışıklıklar da açılmış olacak. Etkisi süresi ne kadar? 40 yaşın altındakilere ben tek seans öneriyorum. Tek seans yeterli ama 40 yaşın üstünde 15 gün arayla 2 seans yapıldığı takdirde bir sene boyunca hastaların aslında bakımları tamamlanmış oluyor. Hadi bakalım. Şimdi gençlik aşısını alnına yapacağız mı? Hayır, alnına yapmıyoruz. Alındaki hakkımızı boyunda kullanıyoruz. Çünkü alına zaten botoksla müdahale etmiş oluyoruz ve yeterli oluyor. Ama alındaki hakkımızı boyuna kullanarak o boyundaki ince çizilenmeleri de açmaya çalışıyoruz. Dön bakalım şöyle. Hadi başlıyoruz. Çok ağrılı değil. Derinin hemen altına yapılması lazım. O yüzden de böyle kabarcık kabarcık oluyor. Kabarcıkların işlemin etkili olması için oluşması gerekiyor. Aksi takdirde daha derin tabakalara yapılırsa hem bu şişlikler oluşmayacaktır hem de işlem faydası daha az olacaktır. Önemli olan doğru tabakaya ürünü yerleştirmek. Bunda dolgu gibi hacim oluşturma olayı yok. Yani şekil vermek için yapmıyoruz bunu cilde. Bunu yapmamızın amacı cildin kalitesini arttırmak. Tamamen cilde yönelik bir uygulama. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi.
Hastamız çok rahat yalnız.
İstediğin zaman bekleyebiliriz. Elini kaldırman yeterli. Ara verelim diye. Şimdi şurada bir yer kaldı. Enjektör ucunu değiştirdim. O yüzden daha az ağrı olacak şimdi. Burası tamamen bitti.
Diğer yüz mü kaldı?
Diğer yüzün de çoğu bitti aslında. Ama en sıkıntılı yer neresiydi? Şurasıydı. Orayı da bitiriyorum şimdi. Tamam, bekledim. En zor yer bitti ama. Ne kadar kaldı? Çok çok az kaldı. Geçmiş olsun. Tamam, dayanılmayacak kadar da değil, değil mi?
Aa, çok iyi. <laughs> Çok iyi, tamam.
<laughs>
Geçti.
Hadi geçmiş olsun.
Anlık zaten. Teşekkür ederim.
Anlık tabii. Yani şu an herhangi bir ağrı hissetmiyorsun.
Evet.
Sadece yapıldığı zaman ağrıyor.
Gayet iyi.
Tabii aynaya baktığın zaman onu demeyeceksin. Biraz korkunçtu.
Ben daha fazla bekliyordum ama yok değil, gayet iyi ya, normal.
Değil, değil mi? İyi, süper.
Normal.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.